Neydi efendim? altı yüz kırk üç tane makama bin yedi yüz on yedi tane makam aracı. Sonra mutlaka yeni kapıya dizeceğim dedi. Kendisi de gidemedi oraya. Sonra makam aracı olarak maşallah minibüsler, ambulanslar, itfaiye araçları, sağlık bakım üniteleri gitti. Çöktü mü? Çöktü. Ama ben şimdi size, bak Sayın Başkanım, israf nasılmış göstereyim. Bizim dönemde dört bin liraya aldığınız aynı aracı şu anda sekiz bin sekiz yüz liraya alıyorsunuz. Aynı araç, aynı motor, aynı şase, aynı lastik, rengi aynı mı bilmiyorum. Aynı kalite araba sekiz nokta sekiz milyon. Artış yüzde doksan dokuz. dört bin iki yüz liraya aldığınız sekiz bin iki yüz lira. üç bin liraya aldığınız altı bin dört yüz lira. dört bin dört yüz liraya aldığınız yedi bin sekiz yüz lira. İsraf buysa bu kardeşim, işte bu. Bu, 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 işte bu. Aslında o araçların fazlalık araç olmadığını siz de biliyorsunuz. Sadece şov yapmak için buraya topladınız. Sonra da ne olur ne olmaz tespit yapılır diyerek iade etmek durumunda kaldınız. Ama kamuyu ortalama yüzde altmış zarara soktunuz. Herhalde Sayıştay bunun hesabını soruyor.